İlk düdük geldi mücadeleye. Gaziantep Futbol Kulübü başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Haji Wright birebir oynama düşüncesi sokuluyor ceza sahasına doğru Haji Wright. Haji Wright çekti soluna, girdi içeri, yatarak müdahale tam zamanında geldi. Haji Wright'a şut imkanı yok. Derinlemesine bir pas Fernando'dan. Oyun devam etti. Gözler hakemde. Faul bekledi. Konuk takım, oyun sürüyor. Çekti sahne Adriano, yerden Freddy, yayın gerisinde, şimdi ceza sahası içi sağ çapraz vuruş, kaleci iki hamlede. Haji Wright vurdu ama Günay Güvenç iki hamlede gole izin vermedi. Fernando'dan Boffen. Boffen hata yaptı. Lazar Markovic. Markovic ceza sahası içi. Figueiredo vurdu, topu ağlarda. Figueiredo 28. dakika. Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor Fraport Antalyaspor karşısında. Gol Figueiredo. Kafayla karşılayan Fernando. Haji Wright yükseldi, alamadı. Seken topu kontrol etti şimdi Freddy. Fraport Antalyaspor geliyor. Freddy'den pas. Haji Wright ceza sahası içi. Haji Wright'ın vuruşu top ağlarda. Haji Wright attı. 1-1 oldu maçta 30. dakika. Hemen cevap verdi Fraport Antalyaspor. Golcü oyuncusu Haji Wright'la. Ligdeki 4. golünü atıyor Haji Wright. 1-1 oldu. Arka arkaya goller Yeni Hatay stadında. Fedor Kudryashov, Freddy tek top oynadı, Luiz Adriano alamadı. Haji Wright ceza sahası içinde, top ağlarda Haji Wright, bayrak havada. Bayrak havada bu arada offside. Haji Wright pozisyon offside olmadığı düşüncesinde. Bayrak kalktı. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Suat Arslan bu arada eli havada, pozisyonda ekrana geliyor. Evet, düdüğü ağzına götürdü ve golü verdi. Suat Arslanboğa gol geçerli. Fraport Antalyaspor 2-1 öne geçiyor.
Haji Wright kale sahası içinde. Gökdeniz de o noktada. Kudryashov da yine ceza sahası içindeki bir başka oyuncu. Fernando iyi noktayı kesti. Kafa vuruşu, top ağlara gitti. 3-1 oldu. 3-1 oldu. Luiz Adriano golü attı. Bir sakatlık var bu arada. İtirazlar devam ediyor. Bir faul kararı çıktı. Suat Arslanboğa'dan gol geçerli değil. Fernando korneri kullandı. Kafayla Luiz Adriano topu ağlara gönderdi ama Suat Arslanboğa hayır dedi. Beraberliği bulabilmek için yükleniyor Gaziantep Futbol Kulübü. Maxim'den pas, Hanusek orta şansı yaptı ortayı, yine Kudryashov. Yükseklik kazandı top, kafayla müdahale. Kitsiou bıraktı, şut ve top ağlarda mükemmel gol. Figueiredo bir kez daha sahneye çıktı. Gaziantep Futbol Kulübü beraberliği yakaladı. Kendisinin ve takımının ikinci golünü attı Figueiredo. Kudryashov, Luiz Adriano, Fernando yerde. Oyun devam ediyor. Karşı atağa çıktı şimdi Abdülkadir'le Gaziantep Futbol Kulübü. Abdülkadir çalım deneyecek ama Veysel kapattı onun önünü. Atak devam ediyor. Kitsiou solunda Figueiredo. Orta ceza sahası içine. Pekart kontrol, ardından pas Sagal'a. Sagal sert kesti içeri, sekti ve top ağlarda gol. Bayrak havada. Bu arada bayrak havada. Gol geçerli değil. Burada faul beklemişti konuk takım. Fernando yerde kalmıştı. Evet, golü verdi Suat Arslanboğa. Gol geçerli. Öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü. Karşılıklı geri dönüşlere sahne olan müthiş bir mücadele Hatay'da. Spor Toto Süper Lig'in 4. haftasının açılış mücadelesinde. Sağ tarafa döndü. Şimdi Alexandra Maxim topu aldı Figueiredo'dan. Maxim geldi. Girdi ceza sahası içine. Pasını aktardı. Sagal vurdu. Kaleci Bofen çıkardı. Ardından savunmanın müdahalesi. Çok önemli bir kurtarış geldi Bofen'den. Bofen çıktı kalesinden, uzun bir top gönderdi Bofen Luiz Adriano'ya doğru. Yerde kaldı Luiz Adriano, faul. Djilobodji faul yaptı. Şimdi Fernando yaptı orta içeri. Müdahale savunmadan, Djilobodji yeniden oyunda bu arada.
Topu kazandı Sagal. Sagal gidiyor karşı karşıya. Açtı ayağından Boffin kalesine döndü. Sagal. Sagal mükemmel bir gol attı Sagal. Topun dibine girdi, attı golü Sagal, 67. dakika. Tek başına, ona kimse yetişemedi. Karşı karşıya kaldı Boffin'le ve harika girdi topun dibine Sagal. Skoru 4-2'ye getirdi. Harika bir geri dönüş Gaziantep Futbol Kulübü'nden, gol Sagal. Yine geliyor ev sahibi bu arada, ceza sahası içi top ağlara gitti, bir gol daha geldi. Gaziantep Futbol Kulübü 5. golü buldu. Bir sakatlık var bu arada Boffin'de, oyuncular onun yanında. Erol Bulut seviniyor. Diğer tarafta Nuri Şahin oldukça sinirli. Gol yağmuru devam ediyor. Yeni Hatay Stadında iki takımın mücadelesinde. Sağlık ekibi oyun alanında. İki teknik adam şimdiden el sıkıştı, kucaklaştı. Küçük bir kritik yaptılar. İkinci yarıda bambaşka bir Gaziantep Futbol Kulübü ve ev sahibi takım 7 gollü mücadeleyi 5-2 kazanıyor. Maçın sonucu Gaziantep Futbol Kulübü 5, Fraport Antalyaspor 2.